Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün günlerden 8 Mayıs Pazartesi, bir haftada neler yaptığımı göstereceğim. Sanırım uzun bir süre böyle chill giriş yapmaya devam edeceğim. Ders anlamında iyi bir yere gidecek. Hedef anlamında iyi bir yere gideceğim. Ama hayatım anlamında şu an çok kötü bir yere gidiyorum. Kimseyle uğraşmıyorum. Kimsenin bana attığı iftiralara, hiçbir şeye artık lüzum yok. Çünkü beni bunlar engelleyemeyecek hiçbir şekilde. Bütün burada TYT denemelerim vardı. Önceki videodan hatırlıyorsanız bunları tekrar edecektim. Yanlışlarımı hocalara falan filan soracaktım. Burada tyt ayt ilk denemem var. Özdebir. Buna da baktım. Zamanında bakmamıştım bunun yanlışlarına. Sonrasında burada kurumsal bir 11. sınıf denemesi var. Sonrasında şuraya geleceğim. Şöyle bir problem taramasına girdik. Problem taramasında çok basit şu soru. Sonrasında şu soru, şu soru ve şu soru. Mesela şu çok basit soruyu bile yanlış yaptım. Yani boş bıraktım daha doğrusu. İşçi problemleri ve hareket problemlerinde bayağı bir eksiğim varmış. Şu şekilde hocamızın verdiği işçi problemlerinin çıkmış sorularıyla böyle bir güzel tekrar ettim burayı. Hareket problemlerini de şu şekilde zaten hocayla çözmüş hatırlıyorsanız. Burada yine TYT denememde yaptığım kolay Türkçe yanlışlarına falan filan baktım. Yapabildiklerimin üstüne kırmızılarla tik attım. Yapamadığım, yani tekrar çözüp anlamadığım soruları hocaya sordum. Sonrasında bugün çember ve dairede bize bir test verdiler. İlk sayfaya geçtik arkadaşımdan. Nedense hiç çözesimiz gelmedi. Sonrasında burada önümüze gelen güzel soruları paketledik. 25 sorunun 14'ünü yapabildik 40 dakikada. Bu kadar fazla TYT'yi falan filan tekrar etmiş olduk. Sonrasında hocamız bize biyolojinin bütün sistemlerinden bir tane daha, her birinden bir tane daha test çözün dedi. Ben de MEB'in artık ikinci testlerini aldım burada. Denetleyici, duyu organları, neredeyse bütün sistemler, yani biyolojide burada ve bütün denemelerde bunlar çıkıyor yani. Sonrasında ben size bir önceki videoda birey ve karekökün çember ve dairesini tamamlayıp bitirdiğimizi ve katı cisimlere geçtiğimizi söylemiştim. Çember ve dairenin artık mezarına son çivisini artık burada çakıyorduk. Çevresinden başlayıp burada dairede alan ya harbiden çok zordu. Yani yemin ediyorum ben hayatımda bu kadar zor işlem görmedim. Bu kadar fazla saçma soru görmedim. Şu soruyu mesela anlamadım. QR'dan izleyeyim dedim. Bu video sadece bak, sadece bu soru 10 dakikaydı. Şu dairede alan 6. testten sonrasını hiç yapamadım. Çünkü hani adamlar beni olimpiyata mı hazırlıyor yoksa YKS mi anlamadım. Tamamen bitirdik bu turuncu testleri de bu şekilde artık çember ve daire tamamen noktamızı koyduk hocam. Ve son olarak burada paragraf bilgi sarmalda ben bu kaynağı bayağı önceden almıştım ama testlerini çözmeye şimdi başladım. Her gün buradan 4 test çözmeye başladım. Bugün ikinci gün olduğu için şu şekilde diğer 4 testimi de çözdüm. Paragrafta konu ana düşünceye geldik burada.
Sonrasında şu şekilde buradan da 4 testi çözdüm. Bu arada harbiden psikolojim yerinde değil ve psikolojimi dersle rahatlatmaya çalışıyorum ve bunu size çok yansıtmamaya çalışıyorum çünkü kimsenin moralini, motivasyonunu bozmak istemiyorum. Herkes sağlam bir şekilde bassın hocam. Biz de basmaya devam edeceğiz. Durmak yok. Bu aralar harbiden beni çok mutlu ediyorsunuz. Yani önceki videoya 80 like'a yakın bir şey geldi ve harbiden beni sevdiğinizi, bu kitlenin harbiden ders aşkıyla yandığını anlamış oldum. Bu yüzden size çok teşekkür ederim. Ben de sizi kırmadan hemen hızlıca video atmak istedim. Ve ben bu hafta büyük ihtimal video atamadığım süreçte shorts videosu atacağım. Shorts videolarında 11. sınıf olarak izlediğim YKS kanallarını çekeceğim. Ya da kaynak önerisi olarak 1 dakikada bütün kaynaklarımı göstermeye çalışacağım. 2000 abone olmamıza baya baya az kaldı. Aşağıdan abone olursanız ve videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Herkese iyi çalışmalar, iyi basmalar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Bye bye.